Cumhurbaşkanı ve AKP Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, bayram öncesi 10 hükümlünün kalan cezasını kaldırdı. Karara göre cezası kaldırılanlar arasında Hizbullah davalarından 2 hükümlü de bulunuyor. Erdoğan imzasıyla Resmi Gazete'de yayımlanan karara göre 2000 yılında Hizbullah davası kapsamında anayasayı cebren değiştirmeye teşebbüs etmek suçuyla yargılanıp ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırılan Şehmus Alpsoy'un kalan cezası sürekli hastalık ve sakatlık durumu gerekçesiyle kaldırıldı. Alpsoy yargılandığı davada Hizbullah'ın öldürdüğü isimlerin cesetlerini taşıyan kamyonu kullandığı gerekçesiyle hüküm giymişti. Erdoğan 2023 yılında da 28 Şubat davası kapsamında müebbet hapis cezasına çarptırılan eski Korgeneral Çetin Saner ile Hizbullah davası kapsamında ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırılan Mehmet Emin Alpsoy'un cezalarını kocama hali nedeniyle kaldırılmıştı. Mehmet Emin Alpsoy aynı zamanda Şehmus Alpsoy'un babasıydı. Erdoğan imzalı bu gece yayımlanan kararla 1998 yılında Hizbullah davasından yakalanan ve 1008'de müebbet hapis cezasına çarptırılan Hamit Çöklü'nün de sürekli hastalık durumu gerekçesiyle kalan cezası kaldırıldı. Kalp yetmezliği 4. evrede olan ve 2016 yılından beri cezaevinde bulunan Hulki Nas'ın kalan cezası da kaldırıldı. Erdoğan'ın 2 yıl önce cezasını kaldırdığı baba Mehmet Emin Alpsoy, Ekmek ve Gül gazetesinde yayımlanan habere göre Ankara'da 3 kişiyi işkenceyle öldürdüğü gerekçesiyle yargılanıyordu. Aksoy, Hizbullah'ın askeri kanat sorumlusu olarak ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası almıştı. Mehmet Emin Alpsoy, 1990-1996 arasında Hizbullah örgütü üyesi olduğunu mahkemede kabul etmiş ancak eylemlere katılmadığını iddia etmişti. Hacettepe Üniversitesi'nde doktor olan oğlu A. Alpsoy'u da prestij için örgüte üye yaptığını söylemişti. Diğer oğlu Şehmus Alpsoy da Hizbullah'ın öldürdüğü isimlerin cesetlerini taşıyan kamyonu kullandığı gerekçesiyle hüküm giymişti. Habere göre Mehmet Emin Alpsoy'un doktor oğlu A. Alpsoy ise savunmasında babasını suçlamıştı. Babasının tasvip etmediği çalışmaları ve işlerinden dolayı mahkeme huzurunda bulunduğunu öne süren Alpsoy, böylesine ilkel ve vahşi bir örgüt üyesi olarak yargılanmaktan dolayı utanıyorum ifadelerini kullanmıştı.